Arkadaşlar, Selçuk Üniversitesi 25 Temmuz yani bugün itibariyle 31 sözleşmeli personel alımı yapacağını duyurdu. İlanda büro personeli lisans mezunu 5 kişi, destek personeli lise ve denge okul mezunu 3 kişi, temizlik, basit bakım, ısıtma, şoförlük gibi hizmetler için 3 kişi, koruma ve güvenlik görevlisi 17 kişi, tekniker 5 kişi ön lisans mezunu ve teknisyen lise mezunu 1 kişi alınacak arkadaşlar. KPSS en az 70 puan zorunluluğu var. Bunun dışında erkeklerde koruma ve güvenlik görevlisi için 1.70 boyu olması gerekiyor. Bayanlarda da 1.65 boy zorunluluğu mevcut arkadaşlar. Müracaat etmeyi düşünen arkadaşlarım için online başvurular online olacak. Ben linki yorumlara atacağım. Oradan detayları inceleyebilirsiniz. Hepinize hayırlı uğurlu olsun diyorum.